Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte XRP hakkında konuşacağız. Tüm piyasa düşerken XRP'de son durumlar neler, ilerleyen süreçte bizleri neler bekliyor? Bunlara dair biraz yorumlarda bulunmaya çalışacağız. İlk olarak genel tablosuna bakalım isterseniz. XRP'nin fiyatına baktığımızda %15.77'lik bir düşüş söz konusu. Son 7 günde %24, elbette geçtiğimiz günlerde de ufak geri çekilmelerle birlikte XRP de düştü. Hem piyasayla doğru orantılı bir şekilde geri çekildi hem de biraz da kar satışı yaşandı. Son 30 günlük tabloya baktığımızda %7'lik artıda olduğunu görüyoruz. Bu ilginç gerçekten. Şöyle Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin son 30 günde %9.33'lük kayıp vermiş ve son 24 saat içerisinde %13 düşen bir Bitcoin'den bahsediyoruz. Daha da aşağı noktaları görmüştük. Bunu belirtmek istiyorum. Ethereum tarafına baktığımızda %19.91, %20 seviyesinde neredeyse bir düşüş yaşanmış ve son 30 günde %23.71 düşmüş. Bunların karşısına baktığımızda XRP'nin gerçekten güçlü kaldığını söylemek istiyorum. Evet, yükselirken çok sert yükselişler yaşamıyor ama düşerken de en azından kaybı minimumda tutuyor. Görüyorsunuz 65 centlere kadar yükselmişti. Sonrasında piyasadaki düşüşle birlikte, piyasayla birlikte XRP'nin de düşmüş olduğunu gördük. 45 centlere kadar düştü. 65 centlerden 45'lere kadar 20 centlik bir düşüş yaşandı. Şu anda biraz daha toparlamaya çalışıyor gibi gözüküyor. Ama tabii ki burada akşam saatlerinde özellikle Amerika'da borsaların açılışıyla birlikte bizi kritik hamleler bekliyor olabilir. Ne yönde kritik hamleler? Biliyorsunuz Japon borsası çok sert bir düşüş yaşadı. %13 seviyelerinde geri çekilme yaşadı. Şöyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Uzunca süredir neredeyse eksi faizle devam eden Japon borsası geçtiğimiz günlerde bir faiz artışına gitti ve bu hem Japon borsasını hem de aslında küresel borsaları olumsuz etkiledi. Ayrıca burada küresel borsaları olumsuz etkileyen bir diğer önemli faktör de tabii ki savaş söylemleri. Savaş söylemleri arttığı için işte Kuzey Kore füzelerini gösteriyor, İsrail İran'a laf söylüyor, İran İsrail'e, Lübnan vesaire derken Orta Doğu gerçekten karışmış durumda. Bunun da elbette büyük oranda etkisi var. Ama özellikle küresel çapta baktığımızda ekonomiler, borsalar da biraz geri çekilmeye başladığı için burada özellikle akşam saatlerinde Amerika'da borsaların açılışı bizim için çok kritik olacak. Oradaki sert geri çekilme kripto piyasasını da olumsuz bir şekilde etkileyebilir. Çünkü biliyorsunuz Amerika borsasında artık Bitcoin ve Ethereum ETF'leri de işlem görüyor. Orada da yine olumsuz bir senaryo olması durumunda çok daha sert geri çekilmeler yaşanabilir. Bununla ilgili Fed'in yakın zamanda faiz indirimine gitme potansiyeli var. Bir faiz endişesi artık ortaya çıkmış durumda. Bir resesyon ihtimali konuşuluyor. Bu nedenle Fed'in elini biraz daha çabuk tutmaya çalışması gerekebilir veya en azından öyle hissediyor olabilirler.
Bu nedenle o yönden de bir açıklama gelebilir. Yakında onunla ilgili de bir video yapacağız. O yönde de haberler var. XRP'den devam edelim. XRP'de dediğimiz gibi %15.31'lik bir düşüş var. Sert bir geri çekilme elbette ama Bitcoin'in böyle bir düşüş yaşadığı esnada elbette XRP'nin de geri çekilme yaşaması tüm piyasayla birlikte gayet normal arkadaşlar. Maalesef ki normal. Şimdi CoinEx borsasında listelenmiş 1153 adet kripto paraya baktığımızda bunun 1138 tanesi düşmüş arkadaşlar. Sadece 13 tanesinin fiyatının artmış olduğunu görüyoruz. Bunların bazıları muhtemelen yeni listelenen coinler. Bu nedenle yükseliş yaşamış olabilirler. İki tanesinin de fiyatı sabit kalmış durumda. Görebileceğiniz üzere çok büyük oranda, yani büyük oranda bir düşüş var. Piyasanın neredeyse hepsi çakılmış durumda. Tabii Bitcoin'in bu şekilde düştüğü bir senaryoda yükseliş beklemek çok doğru değil. %16.35'lik bir geri çekilme görüyoruz toplam market değerinde. İnanılmaz bir düşüş demek istiyorum. Onun dışında CoinGlass verilerine baktığımızda, likidasyon haritasına baktığımızda son 24 saat içerisinde 1 milyar dolardan fazla para lik oldu arkadaşlar. 1 milyar 60 milyon seviyelerinde likidasyonla karşı karşıyayız. Bunun 900 milyon doları long pozisyonlar elbette. XRP tarafına baktığımızda burada 10.99, 11 milyon dolar seviyelerinde bir likidasyon var. Gerçekten düşük noktalarda, yani XRP tarafında çok düşük seviyelerde diyebiliriz. Diğerlerine kıyasla, yani Bitcoin'e baktığımızda 357 milyon dolarlık bir likidasyon var. Ethereum'da 344 milyon dolarlık. Onun dışında Pepe'ye bakalım. Pepe'de bile 9.83 milyon dolar, XRP'de 11 milyon dolar. Evet, yüksek ama piyasa geneline baktığımızda, özellikle Bitcoin ve Ethereum tarafına baktığımızda zaten iki ana unsur sebebiyle büyük oranda likidasyon yaşanmış. İki coin'de büyük likidasyonlar yaşanmış. Diğerlerinde biraz daha dağılım düşüyor. Şimdi XRP tarafında grafiğe de geçmek istiyorum ama grafikte gösterilecek çok da bir şey yok gibi gözüküyor. 0.4670 bölgesi bir destek noktamız ama bu geri çekilmelerde elbette Bitcoin sebepli özellikle sert düşüşlerde bu destek ve dirençler çok fazla çalışmayabiliyor. Ama yine de ilk önemli desteğimiz 50.81'de bu bölge kırıldı. Şu anda bir diğer önemli destek bölgesinde 0.4670 bölgesinde. Eğer bu bölgede kırılırsa 41.84, daha aşağıda 35.65'li seviyeler, sıfırı söylemeden bu noktalar önemli destek noktaları. Sert bir geri çekilme yaşadık. Bitcoin'i de sizlerle paylaşalım. Bitcoin'deki bu sert düşüşten elbette etkilenmemek mümkün değil. Şöyle bakalım Bitcoin'de 2 Ağustos'tan bu yana ne kadar bir geri çekilme yaşamışız? %25'lik bir düşüş yaşamışız. Yani gerçekten çok garip. Evet, savaş söylemleri var. Ama sırf savaş sebebiyle bu düşüş değil arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar söylemek istiyorum. Özellikle akşam saatlerinde az önce söylemiştik. Amerika'da borsaların açılışıyla birlikte biraz belki volatilite tekrar artabilir ve Amerika borsasının buna nasıl tepki vereceği önemli. Yani eğer Japon borsası gibi sert geri çekilme yaşarsa Amerika borsası da burada senaryo gerçekten biraz daha karışabilir. Biraz dikkatli olmakta fayda var. Akşam saatlerinde özellikle. Amerika'da borsalar açıldıktan sonra dikkat etmekte fayda var. Fed tarafı eğer bir önlem almazsa Amerika borsasında çok sert düşüşler görebiliriz. Bununla birlikte elbette Bitcoin ve Ethereum'da da ne yazık ki sert geri çekilmeler mümkün olabilir. Akşam saatlerinde özellikle saat 4.30'dan sonra 5'ten sonra gerçekten fazlasıyla dikkat etmemiz lazım. Amerika'da borsalar nasıl açılış yapacak bu önemli. Nasıl açılıştan sonra nasıl kapanış da önemli. Saat 11 civarında da borsalar kapanıyor. O saat aralığında volatilite fazlasıyla artacaktır diye düşünüyorum ve Amerika borsasının vereceği tepkiye bağlı olarak, yani eğer bir düşüş senaryosuyla başlarsak burada piyasalarda da bir sert geri çekilme yaşanabilir. Dikkat etmekte fayda var. Onun dışında XRP tarafında biliyorsunuz bir dava beklentisi var. Dava ile ilgili en azından şu an itibariyle bir karar çıkarsa çok fazla etki edebileceğini düşünmüyorum. Evet, bir yukarı doğru ivme başlar, yukarı doğru yükseliş gelir ama böyle bir piyasada XRP lehine bir karar çıksa bile çok fazla etki edeceğinden şüphelerim var. Umarız piyasalar biraz daha düzelir, biraz daha en azından savaş söylemleri azalır, küresel ekonomiler biraz daha toparlar. Ondan sonra XRP tarafında tekrar güzel hareketler görürüz diyelim. Dava ile ilgili bu arada asıl beklenti aslında Ağustos ayı civarında bir açıklama gelmesi yönündeydi. Hatta Temmuz ortası gibi bir açıklama beklentisi vardı. Ama biraz daha Ağustos civarına kaydı. Burada Analisa Torres'in kararını bekliyoruz biliyorsunuz. İki tarafta belgeleri sundu ama şu anda sadece Analisa Torres'in, yargıcın kararı bekleniyor. Umarız oradan da XRP lehine bir karar çıkar ama şu anki piyasada dediğim gibi XRP lehine bir karar çıksa bile çok fazla etki edeceğinden şüphelerim var. Ama ilerleyen süreçte neler olur neler biter yine birlikte göreceğiz. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Yeni gelişmeler olması durumunda ben yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda, karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.